Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. Ben Hülya Topçu, D W Haber'e hoş geldiniz. kırk altı sivil toplum örgütü, bakanlıklar ve yerel yönetimlere çocuklara ücretsiz yemek sağlansın çağrısı yapıyor. Yoksulluk çocukların beslenmelerini nasıl etkiliyor? Bu konuyla başlayacağız ama önce diğer konu başlıklarımız. Alkol zamları tartışmalara yol açtı. C H P lideri Kılıçdaroğlu, alkollü içeceklere yapılan zamlar yıldırmadır, zulümdür, devlet bir hayat tarzını taciz edemez dedi. Peki geçmişte alkollü içeceklere ne gibi kısıtlamalar getirildi? İ B B'ye yönelik terör soruşturmasının en önemli dayanaklarından birini oluşturan DİAYDER davası yarın görülecek. yirmi üç sanıklı dava kapsamında dört İ B B çalışanı da yargılanıyor. İstinaf gazeteci Abdurrahman Gök'ün cezasını onadı. Diyarbakır'da iki bin on yedi Nevruz'u sırasında Kemal Kurkut'un vurulma anını fotoğraflayan gazeteci Gök'e terör örgütü propagandası yapmaktan bir buçuk yıl hapis cezası verilmişti. Gök, D W Haber'e iyi ki o fotoğrafı çekmişim, aile çocuğunun suçsuz olduğunu öğrendi dedi. Sendikalar ve sivil toplum kuruluşlarının yayımladığı raporlara göre enflasyon, işsizlik ve gelir dağılımındaki eşitsizlikler yoksulluğun artmasına neden oluyor. Derin yoksulluk çocukları da etkiliyor. Devlet okullarında yemek ücretleri aylık dokuz yüz liraya kadar çıkarken beslenme çantaları boş kalıyor. Uzmanlara göre bu durum çocukların sağlıklı gelişimi önünde en önemli engellerden biri. Hükümete bu konuda acilen yardım atma çağrısı, adım atma çağrısı yapılıyor.
Çoğu kahvaltı yapmadan geliyor ya da öğlen yemeği hiç yok zaten. İşte veliler genellikle işte ekmek arası ıı, gibi şeyler koyuyorlar. Bazılarında hiç yok. Mesela mülteci çocukların öğle yemekleri hemen hemen e, hiç yok. Bunun sonucu e, ha, e, hiç hastalıkları geçmiyor, dikkat dağınıklığı son derece yoğun, çok çabuk yoruluyorlar.
Türkiye'de gıda enflasyonu rekor seviyelerde bulunmayı sürdürürken bu en çok çocukları vuruyor. Sağlıklı beslenmek için gereksinim duyulan gıdalar ve alınması gereken kalori miktarı yaş grubu ve cinsiyete göre değişiyor. Birleşik Metal İş Araştırma Merkezi BİSAM'a göre Kasım'da yapılması gereken günlük harcama süt, yoğurt için yaklaşık on ila on iki lira, peynir için yaklaşık on beş, et, tavuk, balık için beş ile on iki, yumurta için iki virgül yedi ile bir virgül üç, kuru baklagil için bir virgül üç ile bir virgül yedi, sebze meyve için altı ile on lira arasında değişiyor.
Böylelikle sağlıklı bir beslenme için yapılması gereken günlük harcama dört altı yaş grubunda elli, on on sekiz yaş grubunda yetmiş dört lirayı buluyor. Milli Eğitim Bakanlığı altı Şubat'tan itibaren okul öncesindeki tüm öğrencilere ücretsiz yemek verileceğini duyurdu. Ancak ilk ve ortaokullarda yemek ücretli. Öğle yemeği ücreti aylık yedi yüz elli dokuz yüz lira arasında değişiyor.
Temel ihtiyaçlarımızı karşılayamaz hale geldik. Ben de öyleyim, öğrencilerim de öyle. Çok farklı e, değiliz. Şu anda benim okulumda yemek yok. Çünkü yemek şirketleriyle anlaşılıyor ve şu anda çok yüksek fiyatlar. Ve dolayısıyla da okulların büyük bir çoğunluğunda öğle yemeği yok. Olanlar da ücretli.
Kasım ayında İYİ Parti'nin öğrencilere ücretsiz yemek verilmesi teklifi A K P M H P oylarıyla reddedildi. kırk altı sivil toplum örgütü, bakanlıklar ve yerel yönetimlere çocuklara ücretsiz yemek sağlansın, bunun yasal zemini de oluşturulsun çağrısı yapıyor.
Hani TÜİK'in e, pek de güven duymadığımız hani istatistiklerine göre bile baktığımızda e, Türkiye'de e, yedi milyon e, çocuğun e, açlık ve yetersiz beslenme sorunuyla karşı karşıya olduğunu söyleyebiliriz. Eğitim reformu girişiminin bir e, tahmini var bu konuda ve öğrencilerin yüzde kırk dörtünün yine yetersiz beslenme, açlık sorunuyla karşı karşıya olduğunu söylüyor.
Çocukların vücudunun gelişiminin sağlanabilmesi, kurşun gibi çevresel maruziyetler ve hastalıklara karşı direnç oluşturabilmesi için güvenilir gıdalarla beslenmesi gerekiyor.
Çocuklar sadece büyüme ve gelişmede yetersiz beslenmeye, açlığa bağlı bir gerileme içerisinde olmayacak. Ee, ne yazık ki bir takım hastalıklara daha açık, özellikle enfeksiyon hastalıklarına, e, toksik kimyasalların doğurduğu çeşitli zararlara, sağlık zararlarına daha açık, daha hassas bir e, e, durumla karşı karşıya e, gelecekler.
Uzmanlara göre konu siyasi olarak tartışılsa da çocuk hakları açısından bir mecburiyet.
Gerçekten çocukların sağlıklı beslenmesini bir hak, devletin mutlaka yapması gereken bir ödev, bir sorumluluk olarak e, görmemiz ve bu çerçeveden tartışmamız gerekiyor.
Ama bir devlet kendi çocuğunu düşünüyorsa, kendi yurttaşını düşünüyorsa bu en baştan itibaren iyi bir beslenme, sağlıklı insan demektir. Dolayısıyla devlet bunu bir an önce gerçekleştirmeli.
Türkiye'de bu yılda fiyatların yüksek seyretmesi beklenirken krizden en çok etkilenen çocuklar için acil eylem çağrısı yapılıyor.
Türkiye'de alkollü içeceklerin yüksek fiyatları tartışılıyor. Yılbaşında gelen yeni zammın ardından C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu, alkollü içeceklere yapılan zamlar yıldırmadır, zulümdür, devlet bir hayat tarzını taciz edemez dedi. Peki durum gerçekten böyle mi? Türkiye'de alkol fiyatları Avrupa'ya göre yüksek mi? Geçmişte alkollü içeceklere ne gibi kısıtlamalar getirildi? Bu sorulara yanıt aradık.
Devamlı artırıyoruz. Bundan dolayı da çok rahatsızlar. Yani hem sulu da artırıyoruz hem sigarada filan artırıyoruz. Fakat hayret, yani aç, sefil geziyor ama onu almaktan geri durmuyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan bu sözleri Mayıs ayında gençlerle buluşmasında sarf etti. Erdoğan'ın alkolle ilgili ilk beyanları ise bunlar değildi.
Hayatın hangi alanına bakarsanız bakın, birçok arızi durumun, birçok yıkıcı sorunun alkol yüzünden kaynaklandığını, bütün kötülüklerin anası alkolün olduğunu görürsünüz.
iki bin on üçte Yeşilay Sempozyumunda bu ifadeleri kullanan Erdoğan, alkolle mücadeleyi anayasanın elli sekizinci maddesinden aldıkları yetkiyle gerçekleştirdiklerini söylüyordu. Bu maddede devlet gençleri alkol düşkünlüğünden korumak için gerekli tedbirleri alır yazıyor.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı iken yapmış olduğu bir takım belediye tasarruflarıyla başlıyor aslında rapor. Bu yalnızca sosyal tesislerinde alkol satışını yasaklamak gibi bir takım belediye tasarrufları. Ondan sonra iki bin ikiden e, itibaren devlet kurumlarında alkol satışını kısıtlayan, alkol satışını yasaklayan işte T C D D olsun, işte öğretmen evleri olsun, polis evleri olsun regülasyonlar gündeme geliyor. Ve en önemlisi içkili, içkili yer bölgesi yönetmelikleri gündeme geliyor. Yani bugün aslında e, belediyelerin nerede alkol satılıp nerede alkol satılmayacağını e, tasarruf etmesinin bir noktada önünü açan bu içkili yer bölgesi yönetmelikleri.
Yönetmelikleri kanunlar takip etti. iki bin on üç yılında alkollü içeceklerin reklamının yapılması yasaklandı. Aynı yıl marketlerde saat yirmi ikiden sonra alkol satışına yasak getirildi. Bunların yanında içki fiyatları diğer ülkelere kıyasla zirveye çıktı.
İki temel veri var burada. Birincisi, Türkiye Avrupa coğrafyasında kırk yedi ülke arasında alkol tüketiminde yıllık kişi başı saf alkol tüketim ortalamasında sonuncu. Buna karşın alkolden alınan vergi yüzdesini oranladığımız zaman ve yine bir kıyaslama yaptığımız zaman burada da üçüncü. Yani böyle bir ölçüsüzlük, böyle bir orantısızlık hiçbir ülkede yok başka. Bir dublesini biz içiyorsak iki buçuk dublesini devlete veriyoruz. E, rakı için bunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Üstelik yüksek vergilere karşın devletin gelir kalemleri içerisinde alkolden alınan verginin payı son iki yıl içinde azaldı.
Önce verginiz artmaya başlar. E, vergi oranları belirli bir seviyeye geldiği zaman, ki buna optimal vergileme seviyesi diyoruz. Verginiz, vergi geliriniz maksimum olur. Daha sonra da artırdığınız ölçüde düşürürsünüz. Vergi gelirlerinizi düşürürsünüz. Oranları artırdığınız ölçüde.
Peki insanlar alkol tüketmeyi bıraktığı için mi vergi gelirleri düştü? Eldeki veriler bundan ziyade kaçağa yönelimin arttığını söylüyor.
E, kayıt dışılık, sahtecilik artıyor. E, sahtecilik arttığı ölçüde sağlık problemlerimizi yaşıyoruz. Vergi gelirlerini kaybediyoruz. Kaçak işçi çalıştırıyoruz ve çok daha önemlisi terörizmin finansmanı ve suç örgütlerinin finansmanına destek sağlamış oluyoruz.
Devletin alkol politikalarını izleme platformuna göre Türkiye'de iki bin yirmi iki yılında bir milyon sekiz yüz otuz bir bin litre kaçak alkol ele geçirildi. Bu rakam iki bin yirmi ve iki bin yirmi birde bir milyon litre civarındaydı. Tüm bunların üzerine siyasetçiler durumu gündeme getirmeye başladı. Deva Partisi lideri Babacan iki bin yirmi yılında Medyascope yayınında şu sözleri sarf etti.
Alkollü içeceklere döndüğümüz zaman orada e, ölçü kaçmış durumda. Yani orada hiçbir Avrupa ülkesiyle mukayese edemeyeceğiniz kadar yüksek bir vergi söz konusu. Komşularımızda e, yarı fiyatına, üçte bir fiyatına, dörtte bir fiyatına aynı ürün satılırken e, Türkiye'de e, bunun yüksek fiyatlarla satılması zor.
Son olaraksa C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu yüksek alkol fiyatlarından şikayet etti. D W Haber'in görüşlerini aldığı uzmanlar siyasetçilerin bu yöndeki konuşmalarını olumlu karşıladıklarını belirtti ve muhalefet göreve gelirse alkol fiyatlarının birkaç gün içinde düşürülebileceğini söyledi.
İ B B'ye yönelik terör soruşturmasının en önemli dayanaklarından birini oluşturan DİAYDER davası Cuma günü görülecek. yirmi üç sanıklı dava kapsamında dört İ B B çalışanı da yargılanıyor. İ B B'de işe alınan DİAYDER üyesi gassallar ve İ B B'nin dağıttığı yardım kartlarıyla belediyenin teröre destek verdiği iddia ediliyor.
İçişleri Bakanlığı tarafından yürütülen İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik terör soruşturması bir süredir kamuoyu gündemini meşgul ediyor. İ B B Başkanı İmamoğlu'na verilen hapis cezasının ardından tartışılan iddiaların kaynağı Din Alimleri Yardımlaşma ve Dayanışma Derneği DİAYDER davasına uzanıyor. İçişleri Bakanlığı yirmi altı Aralık iki bin yirmi birde bazı İ B B personelinin terör örgütleriyle iltisaklı ve irtibatlı olduğu ihbarlarına istinaden özel teftiş başlatıldığını duyurdu. Bakanlık açıklamasında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde DİAYDER referansıyla P K K terör örgütü irtibatlı iltisaklı kişilerin yerleştirildiğine yönelik İstanbul İl Jandarma Komutanlığı tarafından yapılan tespitler sonucunda İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca hazırlanan iddianamedeki iddia ve tespitler de bahse konu özel teftişin kapsamındadır denildi. Yani DİAYDER davası bakanlığın İ B B'ye dönük teftişine dayanak gösterildi. DİAYDER Başkanı Ekrem Baran'ın avukatı Fırat Epözdemir, İ B B'ye ilişkin iddiaların yer aldığı iddianame hazırlanmadan önce DİAYDER üyelerinin yargılandığı bir dava olduğunu hatırlatıyor.
İlk açılan davada hiçbir şekilde İstanbul Büyükşehir Belediyesi geçmezken ikinci açılan davada yoğunluklu olarak tartışılan kısım İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne alınan gassallar, DİAYDER'li gassallar ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi üzerinden alındığı iddia edilen yardım kartlarının iddianamede değer ailesi olarak tanımlanan ailelere, ailelere dağıtıldığı iddiası.
İddianamede DİAYDER referansı ile İ B B'ye işe alınan örgüt üyesi ve sempatizan şahısların aldıkları maaşın bir kısmını derneğe verdiği, İ B B tarafından derneğe verilen market yardım kartlarının örgüt sempatizanları tarafından değer ailelerine dağıtıldığı iddiaları yer alıyor. İstanbul on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülecek davada dördü İ B B'de gassal olan yirmi üç DİAYDER üyesi terör örgütüne bilerek ve isteyerek yardım etme ve silahlı terör örgütüne üye olma suçlamalarıyla yargılanıyor. Avukat Epözdemir, İ B B tarafından yardım kartı dağıtılan ve terör örgütüyle iltisaklı olduğu iddia edilen kişiler hakkında ya eksik araştırma yapıldığını ya da bu kişilerin hiç araştırılmadan dosyaya dahil edildiğini söylüyor.
O dönem mahkeme başkanı e, Akın Bey'di, Akın Gürlek'ti. Bunu ben açık açık söyledim. Dedim ki Sayın Başkan, iki yüz yetmiş iki kişiden sadece yirmi altı kişi tespit edilmiş. O da tespitler şöyle yapılmış. Bunun hakkında burada şu dava var. Bunun hakkında burada şu dava var. Bu bununla şu yönlü e, e, akrabadır. Bu da bununla şu yönlü akrabadır gibi kişi tespit edilmiş. Yüzde on bile değil. iki yüz yetmiş iki kişilik listenin yüzde onu bile değil.
Halen İ B B Muhtarlık İşleri Daire Başkanı olarak görev yapan Yavuz Saltık, DİAYDER davası kapsamında tanık olarak dinlenilen isimlerden biri. Ancak Saltık hakkında Ağustos iki bin yirmi ikide ayrı bir soruşturma başlatıldı ve bu soruşturmanın ardından yeni bir dava açıldı. İki davanın birleştirilmesi talebi mahkeme tarafından reddedildi. Saltık'ın İ B B Sosyal Hizmetler Daire Başkanı olduğu dönemde DİAYDER'in P K K ile iltisakını yeteri kadar araştırmadan derneğe yemek kartları verdiği gerekçesiyle terör örgüt üyesi olmamakla birlikte örgüte bilerek ve isteyerek yardım etmek suçundan on beş yıla kadar hapsi isteniyor.
Yavuz Saltık'la aynı hukuki durumda olan örneğin Nilüfer Taşkın hakkında takipsizlik, kovuşturmaya yer olmadığına dair karar verilmiş.
Yavuz Saltık'ın yargılandığı davanın gelecek duruşması yirmi beş Ocak'ta görülecek.
Kemal Kurkut'un Nevruz kutlamasındaki vurulma anını fotoğraflayan gazeteci Abdurrahman Gök'ün hapis cezası onandı. iki bin on yedideki olayda Kurkut'un vurulma anını çeken Gök'e bir buçuk yıl hapis cezası verilmişti. Gerekçe ise terör örgütü propagandası yapmak. Gazeteci Abdurrahman Gök, iyi ki o fotoğrafları çekmişim, katiller cezalandırılmadı ama aile çocuklarının suçsuz olduğunu öğrendi diyor.
Gazeteci Abdurrahman Gök'ün hapis cezası onandı. Diyarbakır Bölge Adliye Mahkemesi verilen hapis cezası kararında isabetsizlik bulunmadığını belirtti. Mahkeme oy birliğiyle aldığı kararda Gök ve avukatının cezaya yaptığı itirazı reddetti. Abdurrahman Gök, istinafın yaptığı savunmaları ve sundukları delilleri dikkate almadığı görüşünde.
Aslında bu davanın ilk başlangıcı Kemal Kurkut fotoğrafları nedeniyleydi. Ancak bundan e, kamuoyunun baskısı nedeniyle ceza veremeyeceklerini anlayınca o mahkemenin içerisinde yeni bir e, mahkeme açarak, bir dosya açarak birleştirdiler ve öyle bir karara gittiler. İstinaf da mahkemenin e, verdiği kararı e, aynı şekilde değerlendirip cezayı onadı.
Gazeteci Gök, ceza almasına rağmen bugün olsa yine yapardım diyor ve ekliyor.
Zaten bu kararlılığım nedeniyle mahkemede verilen cezayı ertelemedi. Yani normalde aslında biz birçok dosyada iki yılın altında olan cezalarda bu cezaların ertelendiğine tanık oluyoruz, şahit oluyoruz. Ancak benim bu mahkeme nezdindeki duruşum kendilerinde yeniden yapabileceğim, yeniden olsa aynı işi yapabileceğim gibi bir algı yarattığı için ertelemediler cezayı.
Kemal Kurkut'un öldürüldüğü günün aklından çıkmadığını söyleyen Gök, iki gün hiç uyumadım, o fotoğrafları düşündüm diyor.
İyi ki de ben oradaydım, iyi ki de çektim ve iyi ki de kamuoyuyla buluşturdum. En azından yani evet katil veya katiller cezalandırılmadı, herhangi bir e, e, hüküm haklarında verilmedi. Ancak en azından aile çocuklarının gerçekten valiliğin yaptığı açıklama gibi canlı bomba olmadığını öğrenmiş oldu. Suçsuz olduğunu, masum olduğunu öğrendi. Ve aileyle birlikte de bütün kamuoyu Kemal'i böyle tanıdı. E, nitekim e, bugün de Kemal e, unutulmuyor. E, bu, bu yönüyle ben e, biraz aslında o travmayla e, baş ettim diyebilirim.
İnönü Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Müzik Bölümü öğrencisi Kemal Kurkut, Diyarbakır'da iki bin on yedi yılında düzenlenen Nevruz kutlamalarına giderken polis tarafından vurulmuştu. Dönemin Diyarbakır valisi Kurkut'un canlı bomba olduğunu ve bu nedenle vurulduğunu açıklamıştı. Ancak gazeteci Gök'ün vurulma anına dair fotoğrafları soruşturmanın seyrini değiştirdi. Fotoğrafların ortaya çıkmasından sonra Kurkut'un silah kullanılmadan etkisiz hale getirilebileceği belirtilerek polis memuru Y Ş hakkında müebbet hapis cezası istemiyle dava açıldı. Aynı dönemde gazeteci Abdurrahman Gök'ün evine operasyon yapıldı ve hakkında soruşturmalar açıldı. Kurkut'u vuran polis memuru hakkında beraat kararı verilirken vurulma anını fotoğraflayan Gök hakkında ise dava açıldı. Gök ve avukatı istinafın onayladığı kararı temyize götürmeye hazırlanıyor.
Bu haberimizle bültenimizin sonuna geldik. D W Haber yarın aynı saatte günün gelişmeleriyle sizlerle olacak. Hepinize güzel bir akşam diliyoruz. Hoşça kalın.